Liman aman aman, beni öldür.
Milli bağımsızlık uğruna tümüyle mahvoldu da bir eli sırt çevirmedi. Sarıkamış'ta hiç panik olmamıştı.
Bir dağı omuzlamış gibiydim.
Kader içinde vurdular beni. Çanakkale içinde kimimiz erdi of.
Ama başı dik türküsünü dinledi. Güneş ışığında eriyen kar taneleri gibi çözülüp erir, binlercesi yaralanır ya da kaybolur.
Uyan Ali, uyan, uyan, uyanmaz oldun.
Sana kurşun.
Biliyorsunuz bu coğrafyada yer almanın maddi ve manevi bedeli tarihi geçmişimizde altın sayfalarla yazılmış. Hem zorluklarıyla hem başarılarıyla. Geçmişte olduğu gibi burada varlığımızı istemeyen ve bölücü faaliyetlerine bıkmadan, usanmadan devam eden Türk ve İslam düşmanlarının aslında dün niyetleri neyse 1000 sene sonra da o niyetleri aynı. Tarih boyunca gerçekleri gören, onuruyla bağımsız yaşamanın bedelini kan dökerek bizlere bu emanetleri bırakanları unutmayacağız ve unutturmayacağız. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır düşüncesiyle bir an bile tereddüt etmeden canlarını bu kutsal vatan toprakları uğruna emanet eden, armağan eden, milletimizin bekası ve geleceği uğrunda can veren aziz şehitlerimiz, ruhunuz şad olsun. Kalanlarınız Türk milletine ve bizlere emanettir. Kahraman gözüpek gazilerimiz, sizler bu memleketin yaşayan anıtlarısınız. Göğsünüzü siper ederek yazdığınız kahramanlık destanları hiçbir zaman unutulmayacak ve asıl milletimizin hafızasında ve tarihin altın sayfalarında yerini alacaktır.
Mevcut tuzakları görerek vatanımız için planlanan bu oyunlarını boş çıkarmak, milletin emrinde bir kalkan olmak, her memleket evladının, her vatanseverin asli görevi olduğuna inanıyoruz. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetleri ordumuz ise geçmişte olduğu gibi bugün de Türk birliğinin, Türk kudret ve kabiliyetinin, Türk vatanseverliğinin çelikleşmiş bir ifadesi olarak milletinin emrinde verilecek her türlü görevi yerine getirecek güç, azim, kararlılık ve hedeflerine devam eden bir yapıya sahiptir. Bugünlerimiz vefa ve minnet duygusunun ön plana çıktığı, vatanını en çok sevenin görevini en iyi yaptığı, başımıza gelenlerin unutulmadığı, ibret almanın zorunlu olduğu ve var olmanın bedelinin ağır olduğu bir coğrafyada birlik, beraberlik ve tek yürek olabilmenin mutlak güç olduğunu anlamamız gereken günlerdir.
Milletimiz var olsun! Milletimiz var olsun! Kalk!
Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Vermiş olduğun nimetlerle oruçlarımızı açtık. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi. Devletimize, milletimize birlik ve dirlik nasip eyle ya Rabbi. Bahtiyar eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul için ve kâfe iman ve ehl-i İslam ervah için.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum.